Yepyeni bir yıldan, yepyeni bir aydan merhaba sevgili İkizler Burcu. Ee, ben bu iki bin yirmi beş yılını sizlere sağlık, mutluluk, bolluk, bereket, huzur, aşk getirmesini diliyorum. Gani gani aksın inşallah. Hak ettiniz. iki bin yirmi dört çok zorlu bir seneydi her birimiz için. Ağır dersler, ağır sınavlardan geçtik. Ee, bakalım kolektifte İkizler Burcu'nun e, enerjisi nedir? Kolektifin bize, e, İkizler Burcu'na mesajları nelerdir? Eğer özel birebir seans almak isterseniz beş yüz otuz altı üç yüz doksan dört kırk yedi otuz üç numaralı telefona mesaj atabilirsiniz. Oh, İkizler Burcu diyor ki e, aile, aileyle buluşma, aileyle ilişkilerde böyle biraz daha sıkılaşma, derinleşme duyguları çok fazla yoru-, yoğun olabilir. Aileyle ilgili problemleriniz varsa Ocak ayı itibariyle bu problemlerin çözümü gerçekleşebilir. Ee, aslında eğlence dolu bir, e, ay olarak da göstermiş. Özellikle bazı yengeç burçları söz, nişan, e, kutlama gibi, e, durumlar söz konusu olabilir. E, ve bazı yengeç burçlarının özellikle, e, sağlıkla ilgili problemleri varsa, e, sağlıkla ilgili bir zamana, dinlenmeye, e, iyi bir tedaviye ihtiyaçları olabilir ama olumlu yönde gözüküyor. Onu da eklemek isterim. Onun dışında kartlar, evet, hayatı diyor bir müddet küstün. Oturdun kaldın diyor. Yoruldun, sıkıldın, üzüldün. Şimdi diyor yerinden kalkma zamanı. Kalk diyor, silkelen, akıllan, aklın başına geldi diyor. Çünkü diyor çok yara aldın, çok deneyimlerden, çok yollardan geçtin. Şimdi diyor hedef amaçlarını belirle ve ilerle. Yani iki bin yirmi beş zaten, e, herkes için eşi benzeri görülmemiş bir yıl olacak arkadaşlar. E, bunu, e, söylemek istiyorum. Hepimizin, e, iki bin yirmi beşte ciddi anlamda değişim, dönüşüm yılı olarak, e, geçeceği bir evre. Ama burada gerçekten de aslına bakarsanız iki bin yirmi dört kötüydü. iki bin yirmi beş, e, hakikaten de biraz toparlanma, e, ve ödüllerini alma yılı da diyorum ben. Özellikle kişisel ve bireysel olarak, e, tabii ki de farklı farklı değişiyor.
Bu arada eğer bir para bekliyorsanız o para haberi geliyor. Eğer bir mal almak, satmak, yatırım yapmakla ilgili bir plan, planınız varsa Ocak ayı itibariyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Yeni bir ev, bir araba almak veya satmakla ilgili arsa, arazi almak veya satmakla ilgili gündeminiz varsa bu gerçekleşiyor. Bir borç ödeme, bir borçtan kurtulma diyor burada kartlarda. Ee, ve birçok yengeç burcunun aslında aile olma, evlilik kararı, e, mutlu bir aile, mutlu bir yuva kurma kararı verebilirler. Ee, birçok e, yengeç burcu arkadaşlarımız, özellikle su elementiniz çok yüksek çıkmış. Ee, eski bir aşk yeniden canlanabilir diyor. Evlenme teklifi diyor. Ee, ve her şeyin en kötüsünü beklerken her şeyin biraz daha iyisine gidiyorsunuz diyor. Eğer bir ilişkiniz yoksa, e, ateş ve su etkili e, bu burç gruplarında e, bir kişi hayatına gelecek diyor. Bu kişinin diyor gelmesi diyor senin diyor hem şifacın hem de bolluk bereketine vesile olacak diyor. Yani bazı insanların enerjisi öyledir bilirsiniz. Hayatı, e, hayatımıza girmeleriyle bolluk bereketimizin artması bir olur. E, ve bazı insanlar gerçekten bize çok iyi gelir ama bazı insanlar da bize gerçekten kötü gelir. Şimdi ekstra bir durum olarak burada arkadaşlar, çevre, çevreyle anlaşamamazlık, aman diyeyim sakin kalın. Ee, arkanızdan konuşulanlar ya da iş yerinde, iş ortamında bazı kaoslar Ocak ayında gündeminizde olabilir. Sırtınızı dönebilirsiniz. Kartlar diyor ki politik ol. Bu diyor senin işin. Orası bir iş. Bu insanlarla küsmek, sırtını dönmek yerine politik davranmalısın diyor. Sen diyor hedeflerine diyor odakla. iki bin yirmi beşe bir hedef koy. O hedefe odaklan ve bunun için diyor ilerle. E, o yüzden iş yerinde özellikle olası bir kaos yaşarsanız e, hani sırtınızı dönmek, küsmek yerine biraz daha politik yaklaşabilirsiniz. Ne de olsa işiniz, gücünüz bu insanlarla devam ediyor olabilir. Bu kaosun içine pek girmemeye gayret gösterin derim. Ayın beşi ile on altısı arası. Ayın beşi ile on altısı arası sizin için harika bir dönem akıyor arkadaşlar. Eğer kendi işinizse bolluk akıyor. Eğer kendi işiniz değilse yine bolluk var. Ummadığınız yerlerden paralar, kazançlar gelebilir. Ve Ayın beşi ile on altısı arası hayatınızda birçok konuda dengelenmeler yaşayacağınız bir dönem olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi Katina'ya soralım bakalım. Katina İkizler Burcu'na kolektif enerjide ne mesajlar verecek? Eğer bir dargınlık yaşadıysanız bu dargınlık çok uzun sürmeyecek, aklınızda olsun. İlişkinizde bir problem varsa, tartıştıysanız, bir anda iletişim kesildiyse merak etmeyin, bu ayrılık uzun sürmeyecek. Ee, çok kısa vadede de barışma var. Ama kartlar diyor ki eğer mutlu olmak istiyorsan tutumunu değiştirmelisin. Davranışını biraz daha değiştirmelisin. Sen farklısın, karşındaki farklı diyor. Ee, yine burada bahsetmiş. Aynı hatalara tekrar düşmemelisin. Aynı hataları bir daha yapmamaya karar vermelisin. İlişkide hem karşı taraf hem sen kendi hatalarını da süzgeçten geçirmende fayda var diyor. Bu arada e, rahatsızlığınız varsa rahatsızlığınızdan bir doktordan, bir şifacıdan şifa alma durumu söz konusu. Hayatında yeni kapılar açılacak diyor. Sen diyor hayatındaki bütün tilkilerin, bütün diyor kurnazların, bütün arkana iş çevirenlerin aslında diyor farkındasın. Ama diyor bundan sonra diyor daha güvenilir, daha sağlam ilişkiler kurmaya e, gayret göstereceksin diyor. E, geçmişi diyor bırak, geçmişte yaşadıklarını e, zaten iki bin yirmi dört bitiyor, bu defteri kapat diyor e, e, sevgili Katina. E, hayatına diyor çok yüksek e, bir enerji geliyor, mutluluk geliyor, dileklerinin, dualarının tecellisi geliyor. Sadece diyor hedeflerine odaklan, geçmişi bırak, üzüntü kederlerini bırak, zihinsel, ruhsal, fiziksel sağlığına odaklan e, diyor. İnsanların ne yaptığı, ne söylediğini arkanda bırak. Sen diyor kendi mutluluğuna bak, hedeflerini belirle ve ilerle diyor. Bu arada çok mesajcı rüyalar görüyor olabilirsiniz. Rüyalarınızı isterseniz not alın, isterseniz e, bir gözlemleyin. E, ve ben size biraz da akuamarin taşı tavsiye ederim. Akuamarin taşı özellikle e, ruhsal uyanışlar, farkındalıklar döneminde de çok güzel dengeler. Çünkü hayatımızda bazı taşlar yerine oturuyor. Ama şunu unutmayın. Taşlar yerinden oynamadan taşlar yerine oturmaz. O yüzden hayatınızda bir süzgeç dönemi. Akuamarin taşı size hem ruhsal